Fil ailesinin gözyaşları. Gerçek bir yas töreni. 2019'da Kenya'da araştırmacılar şaşırtıcı bir sahne kaydetti. Yaşlı dişi fil öldüğünde sürü 3 gün boyunca cesedi bırakmadı. Filler sırayla ölen arkadaşlarının yanına gelerek hortumlarıyla dokunuyor, sanki veda ediyorlardı. Yavru filler anlamaya çalışırcasına annenin cesedini dürtüyordu. En şaşırtıcı kısmı, diğer fil sürüleri kilometrelerce uzaktan bu yere gelmeye başladı. Sanki cenaze haberi yayılmış gibi. Filler ölen arkadaşlarının kemiklerini bulduklarında özellikle kafatasını hortumlarıyla uzun süre okşarlar. Bunu sadece fil kemikleri için yaparlar. Diğer hayvan kalıntılarına dokunmazlar. Araştırmacılar fotoğraf çekerken gözlerinden yaş geldiğini fark ettiler. Filler gerçekten ağlıyor ve yas tutuyor. Bu olay, hayvan duygularının insanlardan çok da farklı olmadığını kanıtladı.